Merhaba ya Ramazan ayı, merhaba ya Kur'an ayı, merhaba ya mağfiret ayı, merhaba ya necat ayı, merhaba ya müminler ayı. Ey şehru Ramazan merhaba. Merhaba ya teravihler ayı. Merhaba ya müçtehitler ayı. Merhaba ya birlik beraberlik ayı. Ey şehru gufran merhaba. Merhaba ya ümmeti Muhammed'in ayı. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olan şehru Ramazan merhaba. Ey Rabbel Alemin, oruçlarımızı, taatlarımızı kabul olanlardan eyle bizi. Dönder günahlarımızı, sevaplara dahil eyle cennetlerine ya Erhamer Rahimin.